En yüksek oyu kim alacaksa Ekrem Bey içerideyse o aday olur. Ama o adaylık Ekrem İmamoğlu'nun yerine bu süreçte ona siyasi yasağını kaldırmak, hapisten çıkarmak, onun yeniden seçilebilir hale gelmesini sağlamak üzere yapılmış bir adaylık değerlendirmesinde bulunuyor. Şimdi nasıl bir plan bu, ne anlayacağız? Ama buna bir tepki de olduğunu ifade edelim. AK Parti kanadından Meclis Grup Başkanı Abdullah Güler diyor ki mecliste yaptığı açıklamalarda C H P Genel Başkanı cuntacı geleneğinin bir çırağı olarak suçüstü yakalanmıştır. Kağıt üzerinde bir cumhurbaşkanı adayı gelecekmiş, Ekrem İmamoğlu'nu cezaevinden çıkaracakmış, sonra görevi bırakacakmış, sonra hokus pokusla başbakan olacakmış. Yazıklar olsun. Şimdi Hasan Bey sizinle başlayalım mı? Ee, sert bir değerlendirme gördük e, Sayın Güler'den. Ee, Özgür Özel'in söylediğinden siz tam ne anladınız?
Ya ben o planlar falan bilmem.
Plandan.
Ee, ben Şaban Sevinç'i duyunca zaten bu olup bitenleri e, ne olduğunu da anlamış oldum Özgür Özel açısından. Ee, şimdi biz niye kongre kararı aldı? Daha henüz Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanıp tutuklanmayacağı belli değilken bir cuma akşamı çıkıp Özgür Özel neden e, kongre kararı aldı diye tartışırken şöyle bir e, süreçte yaşadık. E, biliyorsunuz Özgür Özel o zaman şöyle demişti. E, İmamoğlu hapishanede yatar. <laughs> Yargıyı da koymuştu. Hocam, Ersan Hocam, yani Özgür Özel hükümde koymuştu İmamoğlu ile ilgili. Yani onu hatırlatmak istiyorum. İmamoğlu hapishane, hapis, ha, hapishanede yatar.
E biz de biliyorsun iktidarı aratmaz muhalefet.
İktidarı aratmaz muhalefet diyor.
Bakın bak, ya hapishanede yatar. Kitabını okur ki diyor Esed'in Esed'in Kur'an-ı Kerim'ini okuyorum diyor. Evet. Nutuk'u okuyorum diyor. Bak kitabını okur, kitabını okur, sporunu yapar.
Evet, Ekrem İmamoğlu.
Bizden de birisi çıkar onun adına Cumhurbaşkanlığı kazanır demişti hatırlarsanız. Şimdi Özgür Özel e, bağımsızlaşıyor. Özgür Özel e, iktidarını tahkim ediyor. Ve e, İmamoğlu'nu en fazla araçsallaştıran şahsiyet olarak, siyasi şahsiyet olarak da tarihe geçiyor. Bunun altını özellikle çizmek istiyorum.
Bu eski fotoğraf herhalde.
Şimdi dolayısıyla, dolayısıyla, dolayısıyla,
Hocam fotoğrafa takıldı bakayım.
Yo, yeni ya.
Yeni mi bu?
Yo, yeni. Evet.
Öyle mi? Ha, doğru.
Gözlükler yok.
e, dolayısıyla
Saçlar sanki.
Siyah beyaz ya, belki o yanılttı
şimdi
Hı, tamam.
sizi.
bu e, Ersan Hoca'nın hani dedim ya çok güzel konuştu ama bir hatayla dedim. Şimdi Ersan Hoca'nın anlattığı çerçeveden bakınca ya İddianame yok. Yargılama yok. Hüküm yok. Ne olacağı belli değil. Ee, Özgür Bey İmamoğlu'nu kurtarma projelerini devreye sokuyor.
Şurayı mı diyorsunuz?
Tamam.
Siyasi yasağını kaldırmak, hapisten çıkarmak, onun yeniden seçilebilir hale gelmesini sağlamak üzere yapılmış bir adaylık. Bu kısmını söylüyorsun.
Adaylık. He tabii yani sonra ben şunu söyleyeyim. İşte o dipl- yani bu birçok alan var şimdi. Diploması var mı yok mu? Yok. Şu anda yok. Kazanabilir mi tekrar diploma mahkemesi, idare mahkemenin sonucu beklersek geri alabilir mi? Alabilir. Duruyor. İşte yolsuzluk, uğursuzluk, irtikap falan filan tutuklandı mı? Tutuklu yargılanacak mı? Yargılanıyor. Buradan yargılandı ve hiçbir delil bulunamadı. Ee, çıkıp gelebilir mi? Çıkıp gelebilir. Terörle ilgili iltisaklı meselesinden dolayı yargılanacak. Oradan hiçbir sonuç çıkabilir mi, çıkmayabilir mi? Çıkmayabilir. Yani oradan çıktı. Bütün bunlar çıktı. Ee, idare mahkemesi de diplomasını geri verdi. Dedi ki yok burada bir şey yok, diplomasını geri verdi.
Tamam.
Bu anlattıklarının hepsi boşa düşmez mi Özgür Özel'in? Düşer. Ama ben bir şey olacağını düşünüyorum. Bunların hepsini evet, o Özgür Özel hükmü koydu dedim ya, İmamoğlu orada kalacak diyor.
Bir şey olu- ne olacağını düşünüyorum.
Yani o, o bayağı bir uzun süre kalacak.
Ama bu, bu sanki şöyle yani orada kalması ihtimali üzerine
Seçimlerde gelecek. Kim diyor onu? Özgür Özel.
Sanki
bunu söylüyoruz
Kitaplar
niyet beyanı Hasan Öztürk.
diyor.
kendisi diyor ya, ben demiyorum.
Burada burada yer almayan başka kimseler diyor Özgür Özel ama.
Zamanı geldiğinde diyor. Zamanı geldiğinde zamanı geldiğinde o kitapları okur içeride sporunu yapar, bakar gider.
Yok yok siz. Şimdi çok C H P parçalanacaktı.
Ben demedim yani, ben söylemiyorum.
C H P parçalanacaktı.
Ne oldu Mustafa Bey? Buyurun.
Ne olacak da anlamadım.
C H P parçalanacaktı. Herkes birbirine girecekti. İşte İmamoğlu'yla Özel arasında kara kedi girecekti.
Kim dedi?
Çok beklendi bunlar.
Kim dedi? Kim dedi?
Şimdi e, Sayın Öztürk, şimdi ben şimdi dayanamadım, özür diliyorum.
Kim dedi? Ha, estağfurullah.
Abdullah Gül'le Recep Tayyip Erdoğan'ı unuttunuz herhalde. iki bin üç, iki bin iki, iki bin üçte e, Mart ayında e, Siirt'ten bir milletvekilini istifa ettirip Recep Tayyip Erdoğan'ın yasağını Deniz Baykal'ın katkısıyla anayasa değişikliğiyle ortadan kaldırıp sonra Abdullah Gül'ün görevi Er- Erdoğan'a devretmesi.
Vallahi iki bin üçe gitmenize gerek yok. Rezzan Bey, Rezzan Bey burada burada aylar öncesinden İmamoğlu'nu kurtarma projesini ve planını anlatıvermişti C H P'liler ama uymadılar.
E, unuttunuz herhalde o günleri.
E, H D P'nin e, Tunceli milletvekili istifa ettiren oradan oradan milletvekili
Hayır, unuttunuz herhalde o günleri. A K P de unutmuş görünüyor.
Dokunulmazlık aldırılma seç.
tabii tabii dokunulmazlık alabilir diye anlatmıştı.
Ama A K P de unutmuş görünüyor o günleri.
Yapsaydınız.
Dokunulmazlık algısı değil ama yani.
Efendim?
Neyse konu başka bir noktaya gidiyor da.
Yani yani konu farklı yere götürdü.
Sevgili Hasan Öztürk, o günleri, o günleri siz de unutmuş görünüyorsunuz.
Hangi konuyu anlamadım?
Hangi günleri?
Ney? Ben konuyu anlamadım.
Şimdi
Tayyip Erdoğan Abdullah Gül ilişkisinden bahsediyor herhalde.
Bir dakika duyamıyoruz ki Mustafa Bey bir söylesin.
Şöyle Hasan Öztürk, bir soru sormak istiyorum size. Şimdi yargının öngörülemez bir sürece girmesi karşısında e, A K P'nin o üç Kasım iki bin iki seçimlerindeki e, elde ettiği sonuçta Abdullah Gül Başbakan, Erdoğan A K P Genel Başkanı'ydı. Devlet Bahçeli o dönem e, Deniz Baykal devreye girdi. Dedi ki bu böyle yasaklı A K P Genel Başkanı olmaz dedi ve anayasa değiştirildi.
Tamam.
Erdoğan'ın yasağı kaldırıldı.
Tamam.
Mart ayında altı ay sonra, altı ay bile geçmeden beş ay sonra seçimler yapıldı.
Hı hı.
Abdullah Gül Dışişleri Bakanlığı'na, e, Recep Tayyip Erdoğan da Başbakanlığa geçti.
Hı hı. Tamam. Bu o süreçte bu sürecin aynı olduğunu mu söylemeye çalışıyorsunuz?
Yargının öngörülemez bir sürece girmesi karşısında bu, hayır, hayır, aynı demiyorum.
E
Zaten anımsarsan geçtiğimiz dönemde Mansur Yavaş'la Recep Tayyip, Mansur Yavaş'la Ekrem İmamoğlu arasında da hani siz tartışma var vesaire dediğinizde de iki bin yedideki Bülent Arınç, Abdullah Gül, Recep Tayyip Erdoğan üçlüsünün tartışmalarını anımsatmıştım.
sahi bu arada siz andınız ya Mansur Yavaş'ın ismini.
Yani özeti diyeceğim şu.
Mansur Yavaş ne oldu?
Özeti diyeceğim şu.
Mansur Yavaş hani ne oldu?
İşine devam ediyor.
Ama Mansur Yavaş'ı
Bir de bir dakika soruyu, hayır dağıtmayın
Belediye başkanı ne yapacak?
Belediye başkanı olarak devam ediyor
konuyu.
Devam ediyor işine.
işine.
Başak Hanım konu, ben bir soru sormak istiyorum.
Başta söylediğine devam ediyor.
Sorun sorun.
Öyle bir niyeti yok.
Tamam, Mustafa Bey'in sorusunu duyalım bakalım.
Başak Hanım ben bir soru sormak istiyorum.
Ben yine gevrek gevrek gülüyorum, kusura bakmayın.
Hem yargı, yargı şu anda sevgili Hasan Öztürk, tabii e, maalesef ateş düştüğü yere yakıyor.
Buyurun.
Ya tuzun kuru diyor yani sana.
Ersan Şen çok güzel dile getirdi.
Tuzun kuru diyor sana.
Medya mahkemeleri kuruldu dendi. Medya mahkemeleri kuruldu dendi.
Sayın Balbay, bu medya mahkemesi duyarlılığını ben Sinan Ateş davasında da sizin ağzınızdan duymak isterdim.
Medya mahkemeleri kuruldu dendi. Şimdi siz tabii
Masumiyet karinelerini o zaman duymak isterdim.
tabii ki biz de
O zaman kimse,
Haklısın. Doğru.
onlar da konuşuruz.
Doğru.
o zaman kimse bugün masumiyet karinesini ağzına alan gazeteciler o gün verilmeyen şifreler üzerinden kanunen hakkı olmasına rağmen avukat,
Ya Allah
Yüzde yüz katılıyorum.
avukat, avukatları orada
aşkına
O süreçte
tahkir ettiler, insanların önüne attılar, birilerini suçlu ilan ettiler. Olmayan kişiyi arabanın içerisinde var dediler, mahkemeleri kurdular. Bugün şu anda masumiyet karineleri akıllarına geldi. O zaman size battığında karine aklınıza gelecekse karşınızdakine battığında asıl siz
o sürecin ben o sürecin
ya
tutarlı ve duyarlı duracaksınız.
sizin dediğiniz gibi hiç girmedim.
e, ben bir şey
Sayın Balbay.
Başak Hanım ben bir soru mu sorayım?
çok güzel. Bir dakika bir dakika.
Bir, bir dakika.
Ama önce önce şu ekrandakini görebiliyor musunuz?
Başak Hanım ben bir soru mu sorayım Hasan Bey'e?
Görebiliyor musunuz?
Hangisini?
Bir dakika bir dakika.
Neyi? Neyi görebiliyor mu?
Sayın Balbay, ekrandaki e, Özgür Özel'in ifadesini görebiliyor musunuz?
ama Özgür Özel'in bu
Bir
Bir dakika abi.
ifadesini bu
dakika, bir saniye
Bir dakika. Bir, bir,
değil ama.
Masum Bey, bir saniye.
Şöyle şu
Ben bugün ağzından
Masum Bey bir
görebiliyor musunuz?
andaki
dinledim.
saniye.
Bu değil diyor bakan.
Görebiliyor musunuz? Şu an ya bir dakika şu
Ben ağzından dinledim ben Özgür Özel.
görüyorum Hasan Öztürk.
Teyit edin isterseniz.
Ha, görüyorsanız siz bir okuyun, ondan sonra sorunuzu sorun. Ne demek
Bu,
Tamam, bir daha teyit
istiyor?
bu, bu, bu ifadesini bugün söylememiş olabilir
edelim. Sayın Bakan ifade bu değil diyor.
Ha şöyle
ama daha önce söyledi.
Ay, ay, yani ben bugün
şu andaki durum
Daha önce söyledi bunu.
kendisinin canlı yayında söylediğini dinledim. Bir kere bakın.
Hangi kanalda diye sormayacağım.
Şu anda, şu anda aslında birileri hata yaptırmak için tartışıyor. Üç yıl evvelden ön seçim yapılır. Ben siyasetçi olarak konuşuyorum.
Ya bu, onu bırak.
Bir dakika, bir dakika.
Şu, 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 şu.
Neden? Beni
Ya bir
Bırak, bırak. Topu
dinler misin?
saniye.
Şu anda, şu anda, şu anda neden doğru buluyorum?
taca atmayın. Topu taca atmayın. He.
Şu anda Sayın Devlet Bahçeli, Sayın Grup Başkan Vekilleri A K P'nin bizim Cumhurbaşkanı adayımız seçilme hakkı olmadığı halde Cumhurbaşkanı diyor mu?
Ya Özgür Özel ne dedi? Bize onu anlatır mısınız? Ya siz bir dakika. Bir dakika ya. Editör arkadaşın spota çıkarttı.
Diyor.
Özgür Özel'in şu cümlelerinden dışında ne var?
Bunları da bir adayımız var diye. Bir dakika, önce oraya geleceğim.
Siz topu taca atmayın. Konuyu saptırmayın.
Oraya geleceğim.
Bir dakika ya.
Oraya. Bir dakika canım, oraya gele.
Biz burada Sayın Balbay'la bir şey konuşuyoruz.
Böyle bir şey deme.
O bana soru soracaktı.
Ben
Soru sormadan önce de lütfen dedim şunu okur musunuz önce öyle sorun.
ama niye niye bozuluyorsunuz?
Siz de diyor ben niye
Konuşmamı
Masum Bey
bozulayım ya?
istemiyorsunuz ya? Vallahi doğruyu
biraz daha sizi dinleyelim.
Diyorum ki siz dediniz ki bir saniye.
söylememe izin vermiyorsun.
Tamam tamam tamam.
Siz söz aldınız Başak Hanım'dan, dediniz ki Özgür Özel'i ben canlı dinledim.
Ya hassas ne oldu sana? Hadi Ferhat eski dedi. Sen mi saldırıyorsun bana şimdi?
Canlı dinledim. Hayır bir dakika. Canlı dinledim. Şunu dedi, bunu demedi dediniz. Ne dedi onu söyleyin bize.
Ben anlatıyorum ne dediğini.
Hayır ne dedi söyleyin.
Bugün bugün dedi. Dedi ki şu anda böyle bir tartışmamız yok.
Siz yorum yapıyorsunuz.
Nasıl yok?
Adayımız dedi artık Ekrem İmamoğlu'dur.
Evet. Bunu daha önce de söyledi.
Sonuna kadar Ekrem İmamoğlu'nun adaylığını savunacağız dedi.
Tamam.
Ama
Daha
Şu anda
kağıt üstünde aday diyor.
önce de onu söyledi.
efendim bakın ama demedi. Hatta dedi ki ona e, hayır bakın programdaki kişi aynen sordu.
Dedi dedi. Bak tam da ifadesini söyleyeyim Masum Bey.
Sizin de adınız geçiyor.
Aday bir, bir saniye bir saniye Masum Bey beni bir dinleyin.
Hiçbirimizin adı geçmiyor dedi.
Şunu söylüyor tam olarak, aday olan arkadaşımız kimse
Ya.
Tamam.
kimse Ekrem Bey geldikten sonra o arkadaşımız da başka bir göreve gelir.
Alıyor.
Ekrem Bey de yürütme görevi başbakanlıksa
Ya dememiştir, dememiştir,
Bunu bu, efendim
başbakanlığa gelir.
dememiştir.
bakın.
Sayın Şentürk.
Cumhurbaşkanlığı ise Cumhurbaşkanlığına gelir. Yani diyor ki onun yerine biri aday olur diyor.
Olur diyor.
Olur kağıt üstünde
Şu.
Ama bunu söylediğin üstünde şimdi yeni başka şey söylüyor.
böyle bir plan.
Şimdi tamam.
Tamam, bir dakika bir Mustafa Bey'in sorusunu duyalım mı?
Ama önce şu sizin koyduğunuz, ekrana koyduğunuz okusun Mustafa Balbay, sonra sorusunu sorun.
Ha, söyle. Hangisini diyorsunuz?
Şu ekranda olan ya.
En yüksek oyu kim alacaksa Ekrem Bey içerideyse o aday olur ama o adaylık Ekrem İmamoğlu'nun yerine bu süreçte ona siyasi yasağını kaldırmak, hapisten çıkarmak, onun yeniden seçilebilir hale gelmesini sağlamak üzere yapılmış bir adaylık. Bir başka aday tarifi var burada yani özetle.
Evet.
Evet, buyurun Mustafa Bey.
Buyurun Sayın Balbay, sorunuzu sorun.
Emanetçi.
Benim sorum Hasan Öztürk, şu anda e, geçmişte A K P'nin yaşadığı hukuksuzlukların yüz katını çok daha vahşisini uyguluyorsunuz.
Tamam.
Bir nebze vicdana davet ediyorum sizi.
Ben ben niye uygulayayım ya? Ben ben hükümette değilim.
E, ha,
Adalet adalet mekanizması içerisinde değilim.
peki.
AK Parti üyesi değilim. Bir şey değilim yani.
Ama savunduğunuz mekanizma itibariyle söylüyorum.
<laughs> Buyurun.
Şimdi Özgür Özel, Özgür Özel o kadar şu anda sürdürülen soruşturmalar. Bakın arkadaşlar, daha bu konuşmanın başında, programın başında öylesine bir yargılamalar, soruşturmalar, ifade vermeler, diplomalar son bir ayda yaşandı ki hangisi hangisiyle ilgili o karıştı birbirine. Çünkü bu akın akın bir operasyon var, bir hukuk kılıflı bir saldırı var burada. Özür diliyorum.
Ben de bu kadar ağır şeyler söylemek istemem ama ya durum bu.
Hı.
Bir nebze, bir nebze bu kendinizi Özgür Özel yerine koyun.
Sorunuz Mustafa Bey, sorunuz.
Tamam, soruyu sorarsanız bana mı soru?
Devlet, benim sorum şu. Geçmişte yaşadıklarınızın en az yüz katı şu anda yaşamakta. Bir nebze böyle bir nebze hani bir karşılaştırma, böyle bir hukukun e, siyaseti bu kadar, yargının siyaseti bu kadar belirlemesi karşısında. Çünkü sizde bir miktar, daha doğrusu yan, düzeltiyorum cümleyi, sizin vicdanınızın da olduğunu düşünüyorum ben. Kimi açıklamalarınızdan, değerlendirmelerinizden. Acaba Ekrem İmamoğlu hakkında bin iki yüz soruşturma ve e, kovuşturma açılmış. beş tane dava var. Ahmaktan yasak yemiş. Şu anda e, yargılandığı duruşmadan da yasak alabilirsin deniyor.
Yememiş.
Diplomasını el konduktan bir gün sonra gözaltına alınıyor. on beş milyon kişi oy verdiği gün tutuklanıyor. Ya bir nebze böyle bunları tesadüf diye mi bakıyorsunuz?
Peki.
Ya bu yargı eliyle
Ha, ha, Hasan Bey versin yanıt.
Buna ben de cevap verebilir miyim Hasan Bey'den sonra?
siyasetin yönlendirilmesi diye mi bakıyorsunuz?
Siz de verebilirsiniz, Hasan Bey de versin.
Tabii. Tabii. Ben
Sonra ama bir
Ben Ferhat
bunu, bunun cevabını
Özgür Özel'in bu
Murat'a sormuyorum bunu.
vermiştim.
açıklamasına ayrıca dönelim tekrar.
Bunun
Ben
Bu sorum Ferhat
cevabını vermiştim.
Hasan Bey'den sonra ben de cevap verebilir miyim dedim
Murat'a değil. Bu sorum Hasan Öztürk'e.
Tamam.
Sayın Balbay.
Eyvallah.
Tamam, buyurun.
Bu, bunun cevabını daha önce de vermiştim.
Be, benim sorum Ferhat Murat'a değil, Hasan Öztürk'e.
Daha önce de vermiştim bu, bu soruya.
E, Hasan, ama Ferhat Bey de bir katkıda bulunmak istiyorsa bulunabilir canım.
Ben diyorum ki Sayın Balbay, Ankara'ya ses gitmiyor galiba kardan dolayı.
Peki ama benim
Hasan Bey'den sonra ben de bir şeyler söylemek istiyorum bu konuyla ilgili diyorum.
<laughs> Kardan dolayı. Tamam Hasan Bey buyurun.
Şimdi
ama ben size sormadım diyorum. Ben Hasan Öztürk'e sordum diyorum.
Ya Allah Allah.
Ben de Ferhat Bey de görüşünü söylemek
Herhalde benimki de gelmiyor size.
Tamam, ben ben doksanlı yıllardaki süreçleri
isterse söyleyebilir diyorum. Buyurun.
Estağfurullah. Ben de ben de sorumu kime soracağımı söylüyorum.
hatırlatacak bir yorumda bulunacağım. Sizin sorunuzdan bağımsız, münezzeh bir şekilde doksanlı yıllarda yirmi sekiz Şubat'ta yapılanları hatırlatacağım.
Tamam, Ankara'da olduğu için böyle anlaşamıyoruz. Hasan Bey siz verin cevabı, sonra Ferhat Bey'i duyalım.
evet, benim daha önce de vermiştim. <laughs> Bu tartışmaların tamamının kaynağı Ekrem İmamoğlu. Bu tartışmaların kaynağının tamamının C H P içinden kaynaklandığını her seferinde söylüyoruz. Ve kendisinin avukatının bizzat C H P'den milletvekilliği yapmış bir bir gazeteye, bir gazeteciye söylediği cümleyi tekrar hatırlatıyorum.
Diploma mı?
Bu işler, bu davalar, bu soruşturmalar başlamadan önce avukatının bir C H P'den milletvekilliği yapmış bir gazeteci arkadaşa, Barış arkadaşa söylediği cümleyi söylüyorum. Barış arkadaşın canlı yayınlarda söylediği. Ekrem İmamoğlu ile ilgili on soruşturma dosyası var. Bunun bir tanesi terör soruşturması, diğerleri, diğerleri hepsi gizli kararı var. Bu diğerleri de yolsuzlukla ilgili. Bu soruşturmaların sonucunda ne olacağı merak ediliyor. Bu soruşturmalardan avukatının haberi olunca, avukatının olunca, olunca Ekrem İmamoğlu'nun kurtarma, yani Erray'ını kurtarma operasyonu yapmaya kalktı.
Tabii ki tabii ki.
C H P biraz önce Ersan Şen de söyledi, yani tahrik ediyor dedi. Erdoğan tahrik ettiği için bu işler oldu dedi. Ben de tam tersini düşünüyorum. Bu işlerden kurtar bu işlerden kurt bu işlerden bu işlerden kurtarmak için zırh, En büyük zırh da Cumhurbaşkanı'nın karşısında Cumhurbaşkanı adayı olma zırhı olarak düşündüler.
Ben tutuklama beklemiyordum. Ben söyleyeyim. Daha önce de ifade ettim.
Bunu yapmaya çalıştılar.
Onlar öyle düşündü. Ben de şöyle söyleyeyim Hasan.
Olup biten de budur. Ama ben ne başında
Hasan baba, ben de şöyle söyleyeyim.
Peki.
ilk günde söyledim.
Ben soruma cevap alamadım.
Bu ekran, bir dakika bitmedi. Bitmedi.
Peki.
Cevabımı vereyim. Müsaade edin.
Peki.
Bu ekranda da söyledim. Kendi televizyonumuzda da söyledim. Her seferinde şunu söyledim. Masumiyet karinesi herkes için geçerli. Ekrem İmamoğlu için de geçerli. Sonuna kadar sonucu bekleyelim de demiş adamım. Bunun da arkasındayım.
Peki. Kısacık bir aramız var. Sonra devam edeceğiz. Ersan Hocam benim de ekleyeceğim var diyor. Ferhat Bey ben de söyleyeceklerimi söyleyeyim diyor.
Zaten bana da söz gelecekti. Malbayla alakası yok yani.
Devam edelim. Devam edeceğiz, tamam.